Diyoruz. Ben Profesör Doktor Emre Huri, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Antakyalıyım. Eurosomt Modern Teknoloji Okulu projesi Hacettepe Üniversitesi'nin koordinatörlüğünde yürütülen bir projedir. Bir Avrupa Birliği projesidir. Ağırlıklı olarak ürolojinin yeniden yapma cerrahilerini, bunlarla ilgili sorunları çözen, cerrahi yönden çözen bir alan esasında. Bununla ilgili temel cerrahi yöntemleri Ar-Ge ürünü olarak geliştirdiğimiz 3D printed modeller, yani medikal baskı teknolojisi ve sanal gerçeklik teknolojilerini kullanarak ürettiğimiz modellerle eğitimler veriyoruz. Ve bu projeyi son toplantısını, kapanış toplantısını burada yaptık. Burada yaparken özellikle Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımızın da Sayın Lütfü Savaş'ın çok ciddi desteği oldu. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Buradaki çalışmalarımızda bizlere katkı sağladı.
Merhabalar, Doçent Doktor Meral Huri, Hacettepe Üniversitesi Sağlık Bilimleri Ergoterapi Bölümü öğretim üyesiyim. Eurosomt projesinin Hatay'da yapılıyor olması benim için çok kıymetli. Ben de İskenderunluyum. Projede cerrahi tekniklerini geliştirmek üzerine çalışmalar yapılırken ben ve ekibim özellikle mühendislik ve tıp öğrencilerinin teknik olmayan becerileri dediğimiz stresle başa çıkma, öz yönetim becerisi, liderlik, takım çalışması gibi becerilerini geliştirecek bir eğitim programıyla bu projeye destek veriyoruz. Teşekkür ederim.
Good morning. My name is Sherif Murad. I am professor of urology in University, and we are very happy that we created the Eurosomt.
Ben Şerif Muradi, üroloji profesörüyüm. Eurosompt'u yarattığınız için çok mutluyuz. Eurosomt için resmi adıyla Avrupa Modern Teknolojiler Okulu diyebiliriz.
Eurosomt is the legal brand now of the European School of Modern Technology, and we are trying to create new
Gençlere cerrahi teknikleri ve anatomiyi modern teknolojiler kullanarak öğretmek için bir model üretmeye çalışıyoruz ki bu çok önemli.
learning and teach the young generation of the surgical techniques. We are very happy to be here in Hatay, very beautiful city.
Hatay'da olduğumuz için çok mutluyuz. Çok güzel bir şehir.
We went to visit the mosque and the church and all around, Mr.
Cami ve kilise gezdik. Rahmi Doğan ve Lütfü Savaş'ı ziyaret ettik ve onlarla tanıştığımıza çok memnun olduk.
Rahmi Dugan and Mr. Lutfu Savaş. We are very happy to meet them.
Bizimle çok ilgilendiler. Çok teşekkür ederim.
They took very well care of us, and thank you very much.
Well, I am Elisabetta Costantini. I am professor in urology and at the University of Perugia, Italy.
Merhaba, ben Elizabeth Costantini, üroloji profesörüyüm. Bu çok uluslu ürünün temsilcilerinden biri olan bir üniversitedeyim.
I am one of the universities included in this multinational project.
Bence özellikle üroloji alanında büyük geleceği olan bir ürün.
I think that I really appreciate this place in Hatay.
Hatay'da olmaktan dolayı gerçekten minnettarım. Dünyada benzeri olmayan bir yer.
It's a unique place in the world, and I really discovered your history, and which is common to all the human.
Tarihini keşfetme fırsatım oldu ki tüm insanlık tarihini kapsayan bir tarihi var ve gerçekten muhteşem. Bu organizasyon için çok teşekkür ederim.
And I think that it's really wonderful.
İnsanlık yararına bilim ve tarihi bu organizasyonla birleştirmiş olduk.
And so I thank you all the organizers for this. And so
Merhabalar, günaydın. Profesör Doktor İlkan Tatar, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Emre Hoca ile birlikte projenin koordinatör grubu olaraktan Hacettepe Üniversitesi temsilen buradayız. Benim 4. ya da 5. ziyaretim Hatay'a. Kendim İzmirliyim. Hatay'ın çok kültürlülüğü, çok dilliliği bu proje için çok uygun bir yerde kapanış için sağ olsunlar hem belediye başkanımız hem Sayın Valimiz hem bu güzel mekanın kullanılmasına olanak sağlayarak hem de çok büyük desteklerini vererek bizleri çok güzel ağırladılar burada.
Tabii yine burada önemli bir şey Hatay için de Expo. O da yine çok önemli bir çabası Sayın Başkan'ın. Bütün desteğimizle biz de akademik camia olarak kendisini ve Expo'yu destekliyoruz.
Merhabalar, ben Doçent Doktor İlker Selçuk. Ben de Ankara Şehir Hastanesi Jinekolojik Onkoloji Kliniğinde çalışıyorum. Bu projede yer almak bizler için hem onur hem bir gurur. Ben de Antakyalıyım. Bu toplantı vesilesiyle burada olmak da bizleri çok mutlu ediyor. Hem şehrimiz adına hem de bilimsel organizasyonların burada düzenlenmesi. Herkese teşekkür ediyoruz. Bu Avrupa Birliği projesi çok önemli çünkü bu Avrupa Birliği projesinde elde edilen sonuçlar genç cerrahların veyahut da ileri düzeye gelmek isteyen cerrahların eğitimine temel katkı sağlayacak sonuçları üretecek. O açıdan değerlendirilmesi lazım.